Kanat? Ne işin var senin burada? Sen ne zaman çıktın hastaneden? Niye geldin? Delirdin mi?
Sarıl bana. Ne olur sarıl bana. Beni bırakma.
Açabilirsin, ben biliyorum her şeyi.
Kim anlattı sana? Aziz değil mi?
Ben kendim gördüm yazışmalarınızı.
Ben değildim o. O mesajları ben yazmadım. Keşke bunu sana söyleyebilsem.
Söyle. Hangisi gerçek Kanat? Az önce bana sarıl diyen Kanat yalan mıydı?
Hayır. Kardeşim için bunu yapmalıyım.
Yok. Takmayacağım maskeyi. Arabaya da binmeyeceğim. Tamam dedim size. Dilekçeyi hiçbir yere yollamayacağım. Daha benden ne istiyorsunuz?
Uzatma hoca, eğleneceğiz azıcık.
Binmeyeceğim.
O zaman biz de Emine ile olan yazışmalarınızı internete düşürüveririz. Olur mu?
Yalan. Yalan o. Siz kurguladınız.
Ama bunu kimse bilmiyor ki hocam.
Ee, ne demişler atalarımız? Çamur at, izi kalsın, öyle değil mi? Buyurun. Dikkatli gidin.